Herkese merhaba arkadaşlar. Vloguma hoş geldiniz. Bugün Zorlu'ya gideceğiz. Zorlu'ya kiminle gideceğiz? Tabii ki Nehir'le gideceğiz arkadaşlar. Nehir benim canım. Nehir, her yere Nehir'le gidiyoruz. Kimle çıkıyorsun? Nehir. Öyle. Bugün de Nehir'i okuldan alacağım ilk önce. Okulu var onun. Benim tatil. O yüzden okuldan alacağım. Saat birde çıkıyor. Taksim'e gideceğim. Oradan okuldan alacağım, sonra birlikte M iki ile Zorlu'ya geçeceğiz. Ee, bakalım neler olacak. Hazırlanacağım. Daha kahvaltı yapacağım. Ondan sonra çıkacağım. Gideceğiz. Bir de Nehir diyete girmiş. O yüzden dedik yemek yemeyelim. Neyse arkadaşlar.
Yapıyoruz kızlarla manifest. Bizde cash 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 money talks baby, I have your phone öyle kısa kes. Senin gibi senin sizin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Alkış yok anca finger snap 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 snap. Bravo sana, çoktan unuttum seni. Ne halde senin şansın, döner bir gün, biter hüzün, sen hepsini yak.
Evet arkadaşlar, kombinimiz böyle. Şöyle makyajımız da böyle. Makyajımız böyle, kombinimiz böyle. Böyle bir kombinimiz var, makyajımız böyle, saçımız böyle. Çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi çıktım. Duraktayım, bekliyorum. Nehir'i okuldan almaya gidiyorum. Bakın. Arkadaşlar Nehir'i bir saat beklememek için Hyper şirketine gidiyorum. <laughs> Bu arada saçma sapan bir şekilde gerçekten Hyper şirketini arıyorum gibi bir şey oldu. Ee, bulursam inşallah bir şey olmayacak yani, sadece manifestlemek için gitmiş olacağım. Neyse konuma bakayım. Arkadaşlar geldim Hypers'a. Bakın şimdi video çekeceğim, bekleyin. Arkadaşlar Hypers. Bu kadardı, sadece önüne geldik. Bina bu. Hypers kardeşim. Şu an çekimdeler muhtemelen. Çünkü fotoğraf atmış Sude. Oradan gördüm.
Bu kadardı. Hypers şirket. Bu bina. Bunun için geldim sadece. <laughs> Çok komik. Neyse. Bir de bence yeni yarışmacılara bakıyorlar şu anda. Bir kız çıktı bence. Arkadaşlar heyecandan çekemedim. Bir tane kız çıktı bir de binadan. O yüzden utandım. Çekemedim. Ama aa, Ayşegül Hoca. Arkadaşlar Ayşegül Hoca ile karşılaştım. Ayşegül Hocam, canım hocam. Ayşegül Hoca ile karşılaştım. Çok mutluyum. Ayşegül Hoca çok tatlıydı bu arada. Telefonda konuşuyordu. Sonra telefondakine de bir dakika dedi. Fotoğraf çekinebilir miyiz dedim. Çok tatlıydı kadın ya. Çok güzeldi bu arada yakından. Çok mutlu oldum. Ayşegül Hocama selamlar. Taksi, Taksim'e geldim. Nehir'i bekliyorum. Nehir okuldan çıkacak da gelecek de. Oo. Nehir Hanım'ı bekliyoruz efendim. Bugün de be güzelim ha. Ayşegül Hocam'ı gördüm ya, çok mutluyum. Bugün zaten şey, manifesti görmeyi manifestlemiştim. Ayşegül Hoca'yı gördüm. En azından bir bağlantı oluştu artık e, manifestle. E, bu hani bağlantı şey yapıyorlar ya, onu yapacağım kendime. <laughs> Hanım hanım bunlar benim yavrum. <laughs> Nehir Hanım geldi.
Oğlum ben yoruldum.
Hoş geldi. Okulunuz nasıl geçti hanımefendi?
Koştum.
Oo, kombine bak. Bu üstten bende de var.
Evet, sen, senden görüp aldım.
Copycat. Arkadaşlar Nehirlerin sınıfına elli beş yaşında bir abla, teyze, nene <laughs> gelmiş.
Ne ya? O benim kanka. Benim, o benim kankam.
Şey numarasını ver.
Ben onunla kanka.
Kankasıymış Nehir'e.
Göstereyim mi?
Hayır çekemedim çünkü çekmiş de olabilirim bu arada, hatırlamıyorum.
Çekemedin ki ne?
Çekemedim yine anne.
Anne. Çekemedim yine.
Bir tane bire çek ya. Bir buraya bakayım çek ya.
Neyse arkadaşlar anlatıyorum. Nehir Hanım geldi yanıma. Okul, okuldan geldi bu arada arkadaşlar.
Ay saçım çok kötü.
Yeni sınıfı arkadaşlarını beğendin mi?
Kanka hepsi aynıydı.
Nasıl? Bizimki değişecek.
Kanka bizimki değişmemiş. Bir dakika kanka küpem kaldı.
Neyse değişecek bizim. Keşke yenilenseydi kanka, yeni insan. Ne yapıyor bu kız ya? Neyse. Bugün şey oldu. Ben Hypers şirketine gittim. Bu mal nehri bir saat beklememek için.
Bir dakika küpem.
Kanka ben çünkü on ikide falan indim Mecidiyeköy'e. Mecidiyeköy'e.
Senin şive.
<laughs> Mecidiyeköy'e indim. Heyecandan böyle oluyor. Şey <laughs> şey var ya. On kız bir erkek. <laughs> O neydi? On erkek bir kız.
Dur.
Bu, buna ne denir? Var buna ne denir? Siz çok iyi anladınız.
Kanka küpem.
Ben bir baktım burada bir topluluk var. on erkek bir kız. Bir kız da aralarında oynuyor. on erkeğin arasında ne denir buna iyi bilirsiniz.
Şeyda'ya dedim ki gel bunları ittirelim.
İşte
Şeyda'yla gittik, kızı ittirdik. <laughs> Kızı. Kızı ittirdik.
Dur bir saniye.
Kulaklığımı çantana atar mısın?
Ya çantam şey kadar da
Aşkım vallahi kulaklığım düşecek çünkü.
Boynuna tak.
Oha, ebesinin nikahı. Aha gözüme bir şey gitti.
İnşallah unutursun. Seni de unutacağım.
Gözüme bir şey girdi, dur. Neyse ben Hyper şirketine gittim. Se- dedim ki bu malı biz, biz bir saat <laughs> konuşamıyorum. Bir saat beklemeyeyim diye Seyrantepe'de indim. Dedim ki Hypers'ın şeyi var zaten, konumu ben yazmıştım önceden, gidecekmişim gibi sanki. Yazmıştım, ona gittim. Sonra baktım e, bir tane sanayi.
Hayır geldim.
Her yer otosanayi arkadaşlar. Her yer bakın. Her yer otosanayi. Sonra bir tane kız çıktı kanka şirketin içinden.
Şuraya gidelim. Evet, ben seni dinliyorum.
Sonra dedim ki bu kesin yeni aday diye emin oldum. Çünkü yeni aday gibi duruyordu.
Evet.
Kızın gözleri çok güzeldi. Kıza bakıp durdum. Sonra kızla aynı anda me- metroya falan bindik. Ama kıza bir şey demedim çünkü kız aşırı soğuk nevaleydi <laughs> kanka.
Ee?
Soğuk nevale.
Soğuk ne var reis?
Soğuk nevale. Soğuk nevale.
Benim
Neyse kombinimi ben şöyle göstereyim.
formasını Biz niye formalarımızı giymedik?
Evet ya, ben bugün bu arada giyecektim. Ben forma giyecektim. Sonra dedim ki akşam.
Bizim ev Beşiktaşlı olduğu için çok bir şey yapamıyoruz.
Bizim ev Fenerli. Bugün akşam maçta izlerken babamla bir söveceğiz.
Koçum ya.
Kaçak siteden, kaçak siteden izlerken biz.
Bizimkiler Beşiktaşlı olduğu için. Ver, ben seni arkadan çıkacağım.
Ee, ben geri dönüyordum işte metroya geri dönerken ben bu arada sadece tam işte Hyper şeyini çekiyordum, yazısını çekiyordum.
Hı?
Sonra kız çıkınca heyecan yaptım.
Sana hocayı göstereceğim hemen sana.
Kapattım zaten, orada kuryeler sürekli gelip gidiyordu. Yemek sipariş ediyordu herhalde onlar.
Hı.
Kahvaltı sipariş ediyorlardır belki. Sürekli kurye geldi. Sonra ben zaten kanka şirkete geliyordu ama.
Sanayinin ortasına, evet, çok doğru onlar.
Sanayiciler şey edemiyor tabii fakir.
Hı.
<laughs> Neyse. Sonra şirkete geliyordu. Sonra ben geri döndüm. İşte kız çıktı zaten, heyecanlandım. Sonra geri dönerken tam metroya gidiyordum.
Bu mu çıktı?
Ayşegül Hoca ile karşılaştık. Ayşegül Hoca'yı zaten Big Five izleyicileri bilir. Ee, dansçı arkadaşlar, dans hocası. Bu arada keşke Gülşah, Berke Hoca'yı ve Gülşah Hoca'yı da görseydim.
I don't know.
Ben Gülşah Hoca'yı daha, daha çok seviyorum.
Onlar kim oğlum ya?
Berke Hoca zaten fav. Bu anlamıyor arkadaşlar çünkü bilmiyor.
Koştum biliyor musun senin yüzünden?
Ben bu arada bugün manifesti görmeyi manifestlemiştim. Ama ama manifesti görmeyi manifestlemiştim ve Gülşah Hoca, ay, Ayşegül Hoca'yı gördüm.
Ha? Türkçe mahcubiyet.
Ayşegül Hocama selamlar. Doğru yerden çıkıyoruzdur inşallah.
Bakayım. Hayır.
Burası değil. Kanka nereden çıkacağım?
Ablaya soralım. Abla. Şey ya ben bulamadım da. Şey ben çıkışım abi.
Bugün e, boğazım çok kötü. Galiba hasta olacağım. Soğuk kahve mi sıcak mı?
Soğuk.
<coughs>
Sen sıcak iç.
Bakarız.
Ben Ice Brown Sugar Shaken Espresso içeceğim.
Ne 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 ne?
Ice Brown Sugar Shaken Espresso. Burada içip içebileceğiniz en güzel kahve olabilir. Deneyim mi?
Çüş kanka, keşke oradan çıksaydık gerizekalı.
Lan
<laughs> Mal ya mal. Mal oradan çıkacağız ya şimdi. Sonra Zorlu Center sekiz yüz elli metre yazıyor.
Doğru.
Ezberledim ben artık.
Oha sekiz yüz elli metresinde mi?
<laughs> Manyağım ben kızım.
Mal o. Beni koyma tamam mı? Blur.
Kör olayım başkasına bakarsam uğruna.
Ya biraz yavaş yürüyorsun, sana çarpacağım. Turist gibi davranıyorum.
<laughs> Konuşmayı da bilmiyorlar ama. Şey şey Perinaz gibi davran.
Zaten turist o.
<laughs>
Burada fırlatacak bir şey yok.
Anladın mı şakayı? Ben fırlatıldığını bilmiyorum, bilmiyorum.
Çantanı fırlatayım mı?
Ha, fragman mıymış o? Ben TikTok'ta fragmanını gördüm o zaman. Fragman, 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 fragman.
Fragment. Fragment.
<laughs>
Birazcık salın mısın? Niye tekrarladın? Hayır, bijufe.
üç yüz doksan metre. Buradan, buradan.
Buradan.
Az önce bir abla gördük. İnşallah bence videoda çıktı bu.
Çıkmadı, önümüzdeydi.
<laughs> Kapalı. Ben video çekiyordum o sırada.
Tam önümüzdeydi, sen önü.
Ama önümüzü de çektim.
Ha.
Bir tane abla vardı, başı kapalıydı ama etek giymişti. Etek derken hani uzun etek değil. Midi etek, midi, midi, midi.
Diz kapağına kadar aynı. Diz kapağının altında.
Midi oluyor. Bir kere abla bilmiyor. Bilmiyor ki bilmiyor. Modacı Zehra bilir.
Levhanın
Ben e, Bedirhan Taşçı'dan ders aldım.
Bence o kim lan?
Stylist. Stylist kanka. Bir de kanka ben Hypers şeyine giderken böyle yağmur yağıyordu ama ben yağmura rağmen gittim.
Bak. Aferin.
Emek, başarmak ve ben.
Süper çaba.
Ben bir gün Hypers'ta işe başlayacağım. Stajımı orada da yapmak isterim. Ee, Tolga Bey. Tolga abi rüyama bile giriyor Tolga Bey bu arada.
Tolga Bey.
İş yapıyoruz, birlikte bir şeyler yapıyoruz.
Tövbe.
<laughs> Cidden. Kızlar falan giriyor manifest. Ondan sonra Tolga Bey'le de iş yapıyoruz.
Yok ya ne kanka.
Ben Hypers'ta falan çalışmaya başlıyorum. Ee, böyle Big Five'le alakalı. Zaten bütün ekibi tanıyorum neredeyse. <laughs> O yüzden sıkıntı yok. Yabancılık çekmem yani. Ne kadar kalabalıktır lo.
Ne?
Konser bu akşam mıydı ya? Bak öyle bir şey yazıyor.
Hı.
Stajı da hemen bulsam ya. Kayışların kafası yeterince karışık.
Niye bunların hepsini sonunda yazmışsın?
<laughs> Ya. Ya aynı ben yazmışım gibi.
Söz vermiştim.
Zaten beni ekseydim bu arada bir daha seninle görüşmezdim. <laughs>
Falan. İki gün sonra tekrar buluşalım mı?
Biz zaten hep Nehir'leyiz. Benim bütün YouTube vloglarım, YouTube vloglarım Nehir.
Zaten hep onunlayız.
Nehir, Nehir. Çünkü diğer arkadaşlarım utanıyor.
Ben ben ben.
Nehir utanma, gram yok. Nehirde nehir, nehirde nehir. Annem diyor, annem diyor artık kimle bu görüşen demiyor artık. Nehir olduğunu biliyor.
Yine mi görüşüyoruz?
<laughs> Yine mi Nehir? Allah cezası.
Yine
<laughs> Başka arkadaşım kalmadı. <laughs> Arkadaşlar kahvemizi aldık. Bu arada Starbucks'ın bardakları çok güzel. Yılbaşı bardakları.
Tabii.
<laughs> Kafeninki daha güzel bu arada. Starbucks. Nehir Hanım kahvesini yudumluyor. Afiyet olsun. <laughs> Ice brown sugar shaken espresso değil mi? Doğru mu söyledim?
Doğru doğru. Aferin.
Neyi anlatayım?
Sen şu telefonu anlat hadi. Ne var okulda? Ne yapacağız?
İlk önce biraz gezinek.
Biraz dedikodu var mı anlat. elli beş yaşındaki teyze ders dinliyor mu güzel?
Yok.
Derste çalıştın mı evladım diyor mu hoca?
Vallahi çok iyi.
<laughs> Hadi bir Sephora'ya girelim de bütün çalışanlar üstümüze gelsin ve sonra ben ankastrem tutsun ve...
Sanırım okul. Neye bakmışsınız?
Kanka ben çok heyecanlanıyorum.
Yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Param zaten şey, cebimdeki hiçbir şey oradan bir şey almaya yetecek kadar değil yani. Şu anda.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çaktırma.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey yok, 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 bir şey yok.
Çık.
Ha bir de yılbaşı şeyi varmış.
Ben Sephora'ya girmem.
Gördün mü dışarıda? Zorlu, zorlu performans sanatlarının şeyinin önünde.
Nerede? Ha. Ben nereden göreyim?
Yılbaşı şeyi var. Buz pateni bile var burada.
Ha, işimiz güç.
Valla akşamları zaten çok güzel duruyor.
Ben şurada kayarım.
<laughs>
<laughs> Ben şurada kayarım. Şurada Cuma gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? İtalya.
De aynen.
<laughs>
Yok ya, bana İtalya yaramadı. Fransa'yı. <laughs> Ay. Şey gideceğim, orada kütüphaneye geleceğim mi?
Nereye? Ne kütüphanesi ya?
İncilerle.
Ders mi çalışacağım?
Lami. Evet.
Y K S tayfa.
Evet.
Sen Y K S çalış.
Burasına hediye mi dağıtıyorlar?
Kanka önüne bak. Sana alakadar yok. <laughs> Nehir kaçıyor.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Ay kanka ö- peki Özge'nin o şivesi?
Hangisi ya? Özge kim?
Lan Özge Eren var ya. on kız bir er, on erkek bir kız.
Kanka hiç tipinden de o vibe'ı çıkartamıyorum. Neden?
Tipine çok. <laughs> So aynı internet femiş.
On erkeğin içinde bir tane kızın oynamasının nedeni siz çok iyi biliyorsunuz.
İyi çok kötü.
Salak ya.
Sensin o.
Sevgili yapmış ikisi de, bunlar evli değil mi? Ben anlamadım.
Kanka boşandılar.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ciddi misin? Bilmiyor musun? Nişan atıldı. Sana anlatayım dedikoduları metroda.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Arkadaşlar MediaMarkt'a geldik.
Ben Kısmetse Olur izliyordum en son.
Bakın kamera.
Şunu kapatır mısınız? Çek.
Bu niye böyle geçmiş? Bu kameradan lazım bana.
Kanka uçurdun düşünsene, sıçarım biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar bu kameradan lazım bakın.
Ya o.
Arkadaşlar bakın bu kameradan isteyen vloglarım için bu kamera çok lazım. Bana para atarsanız eğer. Çok beyaz çekiyor ama ben bunun ayarlarını yaparım. Ne oluyor lan? Bak işte seksen metre diyor.
Ne seksen oğlum? Gelişte altı yüzde gidişte ne seksen olsun?
<laughs> Benim matematiğim böyle. Bu kadar.
Fark etti. Galiba sen sayısalsın.
Ben bu arada matematikte senden fazla yapmıştım.
Hayır. Kaç yaptın? yirmi yaptım ben.
A Y T mi?
Evet.
T Y T'de ben yirmi beş falan.
T Y T'de yirmi üç. Ha.
Ben aynen yirmi beş.
Yok yok.
<laughs> Hatırlamıyorum oğlum, ne bileyim.
O ama senin şeyin çok.
Bir yıl geçmedi.
Ama sen sayısal değilsin ki zaten.
<laughs> Kanka benim matematiğim daha iyi. Benim sayısal zekam daha yüksek.
Ama senin T Y T'en daha yüksek.
Benim sayısal zekam daha yüksek.
T Y T bak. Aferin ya koçum.
Saçım ne kadar güzel görünüyor. <laughs> So alter internet fehmi ha tipine soktu.
Nece konuşuyorsun ya?
<laughs> Almanca oğlum, tipine çaktığımın.
<laughs> Dedin orayı anladım ha.
<laughs> Tipine çaktığımın.
Dememiş de olabilirsin. Şüpheli yani.
Neyse şimdi eve gidiyoruz. Ee, burada kapatıyorum videoyu.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Zorlu, iğrenç bir yer. Nefret ediyorum. Sadece bugün Ayşegül Hoca'yı gördüm ve pantolonum pislenmiş, sanayi mezunu oldu diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay yap. Bay bay.